Anla artık halimden, şüphe
Yıllarca önceydi. On üç yaşındaydım. O zamanlar yoksulduk. Babam kaportacıydı. Annem de sabahlardan akşamlara dek ev işleriyle savaşırdı. Okuldan çıkar çıkmaz kendimi hemen eve atardım. Annem ne iş yaparsa elimden geldiğince ona yardım etmeye çalışırdım. Annem her zaman yorgundu, yüzü gülmezdi. Babam Kadir amcayla ortaklaşa yürütüyordu işini. Onlar kadar anlaşan, birbirlerini seven, birlikte uğraş veren görülmemiştir çevrede. Ahmet benden iki yaş büyüktü. Tahsiline ortaokuldan sonra devam edememişti. Babasının yanında çalışmaya başlamıştı.
Yengemin eline sağlık, döktürmüş gene kuruyu.
Afiyet olsun. Senin Köroğlu'nun da biber dolması iyidir. Ha, hanidir hasretiz.
Hamilelik bu sefer iyice bastırdı bizimkine. Evdeki işleri zar zor yapar hale geldi. Hele bir koçumuz dünyaya gelsin. Şerefine sana bir tencere biber dolması helal olsun.
<laughs> Erkek mi olacak?
Nereden bileyim ben? Allah'ın işine karışılır mı? Ama yüreğimiz erkek olsun istiyor. Olursa da adını Feyzi koyacağım.
Sana canım kurban Kadir'ciğim. Biz iki ortak değil, kardeşiz be.
Kardeşten de öte Feyziciğim. Kardeşten de canız.
İşhanındaki banker soyulmuş. Yirmi milyon lira gasp edilmiş.
Vay be, işe bak sen. Helal olsun heriflere. Yirmi milyon, yemekle bitmez. Fiyakalı bir araba, şahane bir apartman katı, İngiltere'den takım elbiseler, sabahlara kadar vur patlasın, çal oynasın.
Gene para hastalığın başladı. Bu sevdalardan kurtar yakanı. Yüz binler, milyonlar kim, biz kim? Halimize şükredelim yeter.
İşte bir bunda anlaşamıyoruz seninle Kadir. Şu canını okuduğumun dünyasında insanca yaşamayı hayal etmek suç mu? Suç mu?
Aç tavuklar gibi kendimizi buğday ambarında görmenin faydası ne ha? Faydası ne?
Eski bir arkadaşımı gördüm, şimdi dönerim.
Kim bu eski dost?
Tanımazsın.
Ne istiyor?
Hiç, bir adres sordu benden.
Hı, bak Feyzi, hiç gözüm tutmadı bu herifleri. Senin adres hikayeni de yutmadım.
Ne demek istiyorsun sen?
Fırla, bize çay getir.
Baş üstüne babacığım.
Demek istediğim şu. Nur topu gibi bir kızım var. Helal süt emmiş bir karın. Eh, çok şükür şu dükkan ikimizi de geçindiriyor. Para sevdan yüzünden sakat bir işe girecek olursan... yanarsın kardeşim, çıra gibi yanarsın.
Sen ne diyorsun be, aklını mı kaçırdın? Eski bir dostla beş dakika konuştum diye bana kağıt açıyorsun, vaaz veriyorsun. Hangi sakat işe girecekmişim, neden çıra gibi yanacakmışım ha? <laughs>
Pencüse, severler güzeli, gencüse.
Aslanım kemik, hadi koçum, hadi göreyim seni. Tüh be, gele.
Kadir alır bu oyunu, alır.
Berber sen tıraşa dükkanında devam et. Açtırmasana ağzımı. Salla zarını, salla, salla da göreyim hadi.
Şişyek, olur mu be kitapsız, olur mu bu be?
Hadi Feyzi abicim, göster kendini, hadi!
Ulan Maçkalı, bu yorgan dikmeye benzemez, kes sesini.
Aa, dört çağır!
Koçum benim, az kaldı az, alırsın oyunu.
Şu bir, şu iki, iki daha dört. Yaktım çıranı Kadir. <laughs>
Kadir abicim, toparla kendini abicim. Marset Feyzi abimi helalinden bir kilo hamsi.
Oğlum biriniz balıkçı, öbürünüz berber, anlamazsınız bu oyundan. Boşuna hayal kurmayın. Bu kemiğe bilek ister, bilek! <laughs> Senin koça şunu ver de, iki ekmek alıp bizim eve götürsün. Bizim Köroğlu'na da geç geleceğimi söylesin. Yerime geç emekli, sen devam et. Benden bu kadar yeter. Hadi eyvallah arkadaşlar. Güle güle abi.
Hülya! Hülya! Hülya!
Efendim, ne var?
Baban yolladı.
Teşekkür ederim, zahmet oldu.
Hiç de zahmet olmadı. Nasıl gidiyor mektep?
İyi gidiyor. Ya sen nasılsın dükkanda?
E işte. Bildiğin gibi, çalışıp duruyoruz.
Ahmet yavrum, annen nasıl?
E işte.
Biraz toparladı mı kendini?
Bildiğiniz gibi teyzeciğim, değişen bir şey yok. Feyzi amcamın işi varmış, beni yemeğe beklemesinler dedi.
Dün akşam da gelmedi yemeğe. Bıktım onun bu işlerinden. Kız, koş mutfağa, küçük tencereye çorba doldur getir. Tarhanayı sever annen, bilirim.
Aklım ermiyor şu Feyzi'nin işlerine. Gene eve gitmemiş. Nereye gider, kimlerle neler konuşur?
Allah aşkına efendi, senin başka derdin mi yok? Nereye giderse, ne yaparsa yapsın, sen kendi derdine yan. Oh, oh! Of aman! Nedir bu çektiğim dert? Bu yaşta hamilelik mi olurmuş?
Hmm, hanım hanım, sen buna dert mi diyorsun?
Oh, oh.
Ocağımıza kısmet gelecek, kısmet.
Ah, ah.
Koç gibi bir aslan yavrusu doğuracaksın.
Hayırlısıyla inşallah.
Hmm. Nerede kaldı bu adam ya? Saat on bir oldu, hala gelmedi. Ahmet! Hadi, hadi durma, koş git bir Feyzi amcanın evine bak. Hasta falan olmasın. Hadi oğlum.
Ne oldu? Nen var?
Babam eve gelmedi gece. Sabahleyin bir polis annemle beni karakola götürdü. Sonra beni saldılar. Şimdi annem polis müdüriyetinde. Korkuyorum Ahmet, bana yardım et.
Korkma Hülya. Annen de baban da dönerler eve. Kimse sana bir kötülük yapamaz. Ben varım. Korkma.
Feyzi Özdağ, oksijen kaynağıyla bankanın ana kasasını açmış ve iki arkadaşının yardımıyla soygunu yapmıştır. Polisle çıkan çatışmada soygunculardan Zeki Özben vurulmuş, kaldırıldığı hastanede ifade veremeden ölmüştür. Üçüncü soyguncu ve elli iki milyon lira kayıptır. Feyzi Özdağ bu paranın ve üçüncü şahsın yerini bilmekte ama her şeyi inkar etmektedir. Eldeki delillere göre bu vaka apaçık meydandadır.
Babamın bu olayı yüzünden ben de annem de utancımızdan mahallede kimsenin yüzüne bakamaz olmuştuk. Ama Kadir amca, Emine teyze, Ahmet hep yanımızda olmuş, sevgilerini eksik etmemişlerdi. Bize kimseler yardım etmemişti. Ama Kadir amca hep para ve yiyecek getirmişti. Onların sevgisiyle yaşayabilmiştik.
Ne söylesem, yüreğimdeki minnettarlığı anlatamam sizlere. Kötü günümüzde bize elinizi uzattınız. Sevginizi eksik etmediniz. Allah razı olsun ama çalışmaya karar verdim.
Kızımı okuldan çekeceğim, birlikte çalışacağız.
Bu yaştan sonra ne iş yaparsın kardeş? Böyle konuşup yüreğimizi parçalama.
Kadın kısmı kadınını bilip evinde oturmalıdır, erkeğini beklemelidir. Hülya'yı okuldan alman da kızına yapacağın en büyük kötülüktür. Allah hepimizin rızkını vermiyor mu? Aç değiliz, çıplak değiliz. Bir ihtiyacın varsa söyle. Çekinme.
Hayır, yok.
Feyzi mektup yazmış. Ortaklığı bozalım diyor. Dükkandaki hissesini satın almamı istiyor. Bu kadar paramız yok. Ama çok şükür itibarımız var. Kısa zamanda istediği parayı borç harç bulur veririm sana. Ama bilmiş olsun, ortaklığımız ömür boyudur bizim.
Ne bir daha o dükkanda çalışırım, ne de o mahalleye dönerim. Anladın mı kadın? Elbet benim de bir düşündüğüm var. Mahpus damından çıktığımda insan gibi yaşayacağım. Boşuna çekmiyorum bu sıkıntıları. Daha fazla konuşturma beni be kadın!
Sen ne dersen o olsun efendi.
Al hissemi Kadir'den, hemen bir ev bul, taşının. Ayrılmak farz oldu artık o mahalleden.
Ayrılmak sözünün ne anlama geldiğini ilk o gün anlamıştım. Yüreğim kuşlar gibi çarpmıştı. Nefesim kesilmiş, ölüyor gibi olmuştum. Doğduğum evden, büyüdüğüm mahalleden ayrılmak, hele Ahmet'i bir daha hiç görememek bana çok acı gelmişti. İlk ve son buluşmamızdı. Bir türlü yüreğimdeki korkuyu dile getirememiştim. Aslında beni korkutan evden, mahalleden ayrılmak değil, Ahmet'ten kopmaktı. Hep beni teselli etmiş, bana güç vermeye çalışmıştı. Ama anlıyordum ki o da korkuyordu. Birbirimizi bir daha göremeyeceğiz diye onun da içi parçalanıyordu. Emine teyze doğumda ölmüştü. Acısı hepimizi sarsmıştı. Hiçbir vakit unutamadım onun o güler yüzünü. Uzun yıllar geçti aradan. Ayrı çevrelerde büyüdük. Değişik insanlar, yerler gördük. Daha doğrusu bu benim için, annemle babam için geçerli. Ahmet babasıyla birlikte aynı hayatı sürdürdü. Şimdi bir minibüsü var. Kardeşi Feyzi ile birlikte çalışıyor. Geçmişteki o güzelim günleri arıyorum. Nedense bugünkü hayatımı sevemedim bir türlü. Sanki iğreti bir elbise giymiş gibiyim. Bazen boğulacak gibi oluyorum. Ahmet de olmasa yaşayamam.
Tanımam senden başka, dünyada yoktur eşin. Sanki yıllar
Geciktin. Burada tek başıma neredeyse ağlayacaktım.
Geciktiğim için kusura bakma. Biliyorsun ekmek teknesi. Her ay iki yüz bin taksidim var.
Sabah akşam çalışıyorsun. Çok yoruluyorsun. Üzülüyorum. Yoksa niyetin milyoner mi olmak?
Rızık Allah'tandır dedik ama milyoner olmayı hiç düşünmedik. Hem ne kadar çalışsam, kazansam gene de yetişemem babanın servetine.
Babamın serveti bana mutluluk getirmedi, biliyorsun. Sen olmasan yaşayamam.
Hiçbir şey seni değiştirmedi. Hep eski Hülya'sın sen.
Tut artık ellerinden, tut artık ellerinden.